Selam arkadaşlar. Selamun aleyküm. Selamlar, selamlar. Mustafa Özçelik. Teşekkür ederim Mustafa'cığım, sağ ol. Selamlar. Selamlar. Arkadaşlar dudağıma uçuk çıktı ya. Dün gece Nurullah'la İlahici'yi birlikte olurken gördüm rüyamda. Sabah bu uyandım, dudağımda uçuk var. Yusuf Yakar teşekkür ederim. Bu dudağım nasıl geçecek ya? Hasan Hasan teşekkür ederim. Engin Güzel teşekkür ederim. Dudağımın üstüne baksanıza. Yüzüme gelmiş gibi, tam ağzıma gelmiş gibi ya. Bu büyüyecek mi daha? Şeymusin teşekkür ederim. B'ye. Rıza Doğan. Niye böyle oldu arkadaşlar? İçimdeki kötülükler dışarı mı sıçrıyor? Mustafa Feyza teşekkürler. Baksanıza ya. Allah Allah. Nurullah, İlahici Afet. Ben aynı evdeydik. Fatih, Barış teşekkür ederim. Böyle oldu sonra. Büyür diyor. Keşke her şey böyle büyüse. KML, Samet Kocaman, Abdülkerim. Teşekkürler. 7 kilo verdim bu arada, farkında mısınız? Yüzüm nasıl küçüldü bak, 7 kilo verdim, 7 kilo. Üzerine mi işleteyim? 7 kilo verdim. Çiğdem hoş geldin Çiğdem. Tahta kaşığı tüpte ısıt, dudağına hafif vur. Ha, siktir onu denedim lan, ağzım yandı kaç kere. Ağzım yandı, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Uçuk kremi al işte, en mantıklı cevap bu. Evet. Evet. İnşallah uçuk kremi almaya gideceğim nöbetçi eczane bulursam. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey açıklamak istiyorum. Bir iki dakika hediye atarsanız okuyamayacağım. Hakkınızı helal edin. Bir şey açıklamak istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum daha doğrusu. Önemli bir şey. Son bir daha bir okuyayım. Zeki 6141 Şeyh Muhsin teşekkür ederim. Ben bir TikTok yayıncısı olarak, fenomen mi diyorlar? Fenomen olarak şöyle söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'in üzerine yemin ederek hiçbir zaman sahte jeton, iade jeton, efendime söyleyeyim ucuz jeton, katakullili gibi bir iş yapmadım. Hiçbir zaman da bana yapılan teklifleri kabul etmedim. Bana şöyle teklifler yapıldı. Efendime söyleyeyim. Sana 500K atalım ama sen parasını bize ver, gece birinci ol. İşte sana 1 milyon K atalım, parasını bize ver, gece ikinci ol. Asla kabul etmedim. Kur'an çarpsın. İnandığım her şeyin üzerine yemin ederim yani. Aynı şeyi diğer yayıncıların da bu cümleyi kurmasını istiyorum ya.
Diğer yayıncıların da bunun kurmasını istiyorum. Mesela inanarak Kur'an-ı Kerim'in üzerine yemin ederek desinler ki ben hiçbir zaman ucuza jeton satmadım birilerine. Kur'an'a el bassınlar yayında. Mesela bunu duymak istiyorum. Yemin ederim bunu duymak istiyorum bütün fenomenlerden. Kuramayacaklarına çok eminim yani. Kur'an'a el basamayacaklarına çok eminim. Bu kadar söylüyorum size. Bak çok çok samimi söylüyorum arkadaşlar. Bunu söylemek için aslında yayın açtım. Muhabbetime devam edeceğim. Adam ateistse ne yapacaksın? <laughs> Allahsızsa yaparlar, ne diyeyim? <laughs> O zaman bir şey diyemem. Eğer bu adam ateistse doğru söylüyorsun. O zaman hiç yalan yere yemini... O zaten Allah'tan korkmayan kuldan hiç korkmaz oğlum, ne diyeyim? Ne diyeyim? Okan hoş geldin. Dudak gitti ya, dudağa bir uyandım. Afeti rüyamda görmüştüm. Bir uyandım dudak böyle oldu. Uçuk kremi alacağım. Merve. Zeki 6141. Teşekkür ederim Zeki abi. Sağ ol. Emre Yılmaz teşekkür ederim. Tukya hoş geldin. Caner Şahin hoş geldin. Yusuf Yakar. Kaç haftada verdim? Arkadaşlar bağırsak rahatsızlığımdan dolayı verdim ya. Sporla mı porla değil. Sporda bir şeyim yok. Spor yapacak bir zamanım yok. Bir rahatsızlıktan dolayı verdim 7 kilo. Ne yazık ki. TikTok'ta her PK'da çift tıklayın demen lazım. 25K tıklasa 75K eder. 10 PK'da 750 bin. Sen söylemeyince çoğu çift tıklamıyor. Arkadaşlar ne yapayım? Nasıl şimdi çift tıklatayım ona ya? Okan Karakoyunlu. Teşekkür ederim. Emre Ağarca teşekkür ederim. Enes Aktaş teşekkürler. Ben ona nasıl çift tıklatayım yani? Herkese çift tıklayın dememle bir şey değişmiyor ki. Hasan Aktaş, Samet Kocaman. Dudak gitti ya, evet ya, baksana dudağa ya. Ne oldu hayatım? Dudağımın üstü çok kötü oldu hakikaten. Kayağım biçici. Teşekkür ederim. Sıcak çay bardağını bas üstüne. Aynen. Hatta direkt yüzümü yakayım, daha doğru söylüyorsunuz. Birazcık benzin dökeyim suratıma.
Tıklamalar sayılmıyor ki. Rabia ile dalga geçmiş miydin uçuk için? Evet. Bir de bu arada arkadaşlar 28 Aralık'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Çiğdem okumuş. Teşekkür ederim. 28 Aralık'ta bir video gördüm. Ezel müziğini koymuş arkaya. Onur Sermik kız arkadaşına herkesin içinde evlenme teklif edecek kesin bilgi diye. Böyle bir şey yok. Uyduruyorlar. Götlerinden element uyduruyorlar. Yanlış, yalan bilgi. 28 Aralık'ta hiç kimseye evlenme teklif etmeyeceğim. Ayrıca benim doğum günüm, bana etsinler. <laughs> Onur Serif teşekkür ederim. Fenerli 5534 teşekkür ederim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Uçuklu birini mi öptün? Hayır. Ya Allah için şurada yazdığınız şeylere bakın. Ayıp be. Evet. <laughs> Kanka biz o dönemi geçtik ya. Artık burada yazılanları sorgulamıyoruz. Sorgulamıyoruz burada yazılanları. 28 Aralık için bir rekor da planlamıyorum. Abi kırıcısın. Evet teşekkür ederim. 29 Aralık, 30 Aralık, 31 Aralık, 1 Ocak. 4 gün yayın yok arkadaşlar 28'inden sonra. 4 gün yayın yok. Halil Sungur teşekkür ederim. Ya Yurdagül Hanım bak ne kadar efendi bir kızsınız. Hatta bir başörtülü profil fotoğrafınız var. Yazdığınız şeye bakın. Hoş mu ya? Taner Erdoğan teşekkür ederim. Nazara geliyorsun bro. Evet tabi. Ne yazık ki. Biz 4 gün ne izleyeceğiz? Marul Kafa'yı izleyebilirsiniz 4 gün. Kuşun ölçümü. Ne? Tukya 78. Merve teşekkür ederim. Arkadaşlar 4 gün ara vermek zorundayım artık. Hem kendi psikolojim için hem de yeni yıl ailemle vakit geçirmem lazım biraz. İyi bari izleniriz o günlerde. <laughs> Tabii tabii diğer yayıncılar için çok iyi bir fırsat. Hepsi 10 saat yayın yapabilir. Diğer hepsi 10 saat yayın yapabilir. Evet bizim bir de şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Bizim yayın mesela normal şartlarda 30 binse ortalaması 4 bini başka bir yere küfür etmeye gidiyor. 4 bini başka bir yere küfür etmeye gidiyor. Haliyle yayın 20 bin 21 binlerde kalıyor.
Son süreçte yaşananlardan dolayı. Hiç kimse gitmese ne güzel olur aslında. Esma teşekkür ederim. Travestiler izlemesin yayını. <laughs> Esefsu. Şerefli. Şerefli trans. <laughs> Teşekkür ederim. Arkadaşlar bazı yarışlarda adalet yok. Ne yazık ki. O yüzden öyle öyle düşünün. Kenan 85 teşekkür ederim. 28 Aralık'ta rahat vermezler reis. Evet kesinlikle. O yüzden bir rekor kırmayacağım 28 Aralık'ta. Mustafa Tepekoy teşekkür ederim. 28 Aralık'ta rekor kırmayacağım. Asla. Ya böyle bir planlamam yok şu anda. 4 gün sonra dinleneceğim. Ve şey olacak yani. Diğer platformlara gidip gitmeyeceğim de belli olacak açıkçası. Görüşmeler de yapacağım. Deniz Dinsel teşekkür ederim. Görüşmelerim var. Umut neden R yazıyorsun? <laughs> Umut şu anda R yapmalık ne var? Neden R yazıyorsun mesela? Allah Allah. Şu anda R yazıyor herif ya. Neden R mesela? Şu anda R'yi gerektiren ne var? Neden R var şu an bu yayında? Aa. Dost kazığı yedin Onur. Dostunu düşmanını öğrendin mi? Arkadaşlar ben neler gördüm. Bunlar ne ki ya? TikTok benim için yani çerez çerez. Yasin teşekkür ederim. Neler gördüm neler. Onur hak ettiğin yerdesin. Allah razı olsun. Evdeyim şu an ama. Samet teşekkür ederim. Mahmut Kara. Onur Almanya'ya yanıma tatile gel misafirim ol. Gelirim de dönemem diye korkuyorum. Dönemem diye korkuyorum. Dayı. Dayı. Of. Çiğdem'e bak devamlı yayınımda. Sensin, sensin. Bırak TikTok'u evlen. Cansu. Cansu. Kendinizi kurtardınız zaten. Daha ne istiyorsun benden? <laughs> Of ya. Eskiden kızlar sevgilim yokken evlensin de kurtulsaydık diyorlardı. <laughs> Şimdi benden kurtuldular, yine evlen diyorlar. Evlensem de yayın açarım oğlum ben. Yine bir şey değişmez. Evli at derler. Çiğdem buranın da şeyini hesaplıyor ama göremiyor ki. Kaç dolar aldığımı şimdi kimse göremiyor şu an. Şu an kaç rekor diyorum. Kaç jeton aldığımı göremiyor kimse. Arkadaşlar King'de de benimle beraber. King'de de benimle beraber. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha açık konuşturmayın beni. King'de de benimle beraber. Çok zayıfladım evet, ne yazık ki. Rahatsızlığımdan dolayı ama. İlahicim yine yazıyor. Hoş geldiniz arkadaşlar yazıyor benim yayınıma. Hoş bulduk Ali. Hayır, yanlış hesapladın Okan. Şu an benim 10 tane daha rozete ihtiyacım var o rakam için. O gün tövbe de tövbe. Kızlar ekleyin. Okan Karakoyun 10 tane daha rozete ihtiyacım var. Akşama hazır ol. 10.000 jeton hazır senin için. Tamam. <laughs> Tugga 78. Akşama hazır ol. 10.000 jeton hazır. 10.000 neydi? Heh, devletin derin aklı buradaymış. Abi hoş geldin. Teşekkür ederim. Devletin derin aklı. Okan Karakoyunlu. Teşekkür ederim. Sağ olun. Uçuğum çıktı. Hugo neden daha gelmiyor? Devletin derin aklı. Teşekkür ederim. Onur akşam çift tıklamayla pusudayım. Akşama tamam. Arkadaşlar çift tıklama çok önemli zaten. Çift tıklama çok önemli. Devletin derin aklı. Şerefli adam. Çok teşekkür ederim. Abi Türk kızı mı Rus kızı mı? Türk kızı tabii ki. Rus kızını ne yapayım oğlum, konuşamadığım, tavla oynayamadığım. Adamsın Okan. Okan Karakoyun. Devletin derin aklı. Arkadaşlar derin devlet arkamda görüyorsunuz işte. Abilerim arkamda. Devletin derin aklı şov yapıyor şu an. King'de de atmıyor. Yanlış cümle olur. Yılan yumurtası lazım Onur. TikTok'a gir kanka. Artık yumurtlamaya da başlarlar yakında.
Rus kızı tabii ki. Reis her zaman gibi 12'de yayında mısın? Evet inşallah. İnşallah. Selamlar. Onur King'de de 3 gün yok. Niye? Hastanede mi? King'de de. Ha 3 gündür yok anlamında diyorsun. Oğlum dudağım çok kötü çıkmış ya. 80 dolar olmadı hala. <laughs> Al King Dede al. Burada bak al. King Dede, King Dede, King Dede soruyorsunuz. Al. Geldi bak. Halil Sungur Fenerli 55 teşekkür ederim. Al. Kenan 85 55 teşekkür ederim. King Dede burada. King Dede burada. King Dede burada. Ben dedim size. <laughs> Şey yazdı. Kıvanç Tatlıtuğ gibi. Lan bu rozetler ne? Oğlum bu rozetler ne lan? Bu rozetlerin hali ne? King Dede. Fenerli 55. Bakın. Al. King Dede. Arkadaşlar King Dede Cristiano Ronaldo demiştim size. Biz Galatasaray Real Madrid maçında tanıştık. İngilizcem de olduğu için kendisiyle. İspanyolcam da var. İki dil konuşuyorum. Cristiano Ronaldo. İbrahim Official. Teşekkür ederim. Futbolcu arkadaşlar. Çok ünlü bir futbolcu King Dede şaka bir yana. Bu kadar söyleyeyim size. Çok ünlü bir futbolcu. Beni çok seven. Batuhan Kasal. Teşekkür ederim. King Dede. King Dede. King Dede. Üç büyüklerden birinde oynayan bir futbolcu arkadaşlar. Merve teşekkür ederim. Cristiano Ronaldo değil ama futbolcu bir tane. Üç büyüklerden birinde oynuyor. Bakın beni çok takip eden futbolcu var. Kuzenim de futbolcu biliyorsunuz Denizli Spor'da. Başakşehir'den kiralık bir çocuk vardı. Mehmet Aslantaş. O da beni takip ediyor. Girin bakın sayfama. King'de de bir futbolcu. Harun Acar, Halil Sungur. Teşekkür ederim. Bu kadar bilgi vereyim size. Daha bir şey sormayın. Ünlü bir futbolcu King'de de. Sabri mi? Ha, yok Recep Beşiktaş'ın sağ beki. <laughs> King Dede, King Dede. Recep Güler. Oo Recep Güler sen neredesin ya? Recep Güler sen yaşıyor musun? Recep Güler teşekkür ederim. Mesut Özil. <laughs> Mesut Özil değil. Mesut Özil değil arkadaşlar. Luyindama. <laughs> Devletin derin aklı. King'de de Luyin'de mi arkadaşlar? Vallahi bugün bak yayın yaparsak üzülürsünüz. <laughs> Erdem Emirgen teşekkür ederim. <laughs> Devletin derin aklı. Of ya. Özel Mehmet hoş geldin. King'de de Luyindama. Of. <laughs> Devletin derin aklı. Teşekkür ederim. Hamit Altıntop. Harun Acar. Ya şey çok komik ya. Biliyormuş gibi konuşanlar çok komik. Biz öğrendik. King'de de bu. Yılmaz Nihat teşekkür ederim. Ali geldi mi yine Ali? Devletin derin aklı. Devletin derin aklı. Ali geldi mi ilahici?